Hepinize merhabalar. Photoshop Eğitmeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Photoshop'ta nasıl kolay yoldan saç dekupesi yapılır bunu göstereceğim. Hiç uzatmadan videoya geçiyorum. Evet, şu anda burada Hercai dizisinin başrol oyuncusu olan, ismini bilmiyorum. Onun bir resmi var. Ee, bu bunu e, biz bunda saç dekupesi yapacağız. Yani arka plandan ayıracağız bu kadını. Ee, hemen başlayalım. Şimdi işimiz katmanlarda değil, kanallarda. Eğer ki sizde kanallar bu bölüm açık değilse pencereye geliyoruz ve buradan kanallar bölümünü açıyoruz. Şimdi kanallara tıklıyorum. İşimiz burada. Burada R G B. R G B nedir? R, red, kırmızı demek. G, green, bu da yeşil demek. B de blue, o da mavi demek. Bu üç renk ışığın ana renkleridir. Bu üç renk, üç renk sayesinde ışığın, ışığın renkleri toplanır ve gözümüze vurur. Bu sayede biz resmi görürüz. Ee, hemen anlatayım yapacağımız işlemi. Mavi, e, kırmızıya gelelim. Kırmızıda gördüğünüz gibi burası çok açık. Burası biraz daha koyu. Ee, ve aradaki ton farkı çok az. Yeşile gelelim. Yeşilde de burası biraz koyulaştı. Burası biraz açıldı. Ton farkı biraz arttı. Maviye gelelim. Mavide ise ton farkı acayip arttı. Burası çok siyah oldu. Burası çok beyaz oldu. İşimize bu yarayacak. Çünkü ton farkı olduğundan seçimimizi çok güzel bir şekilde yapacağız. Hemen yapalım. Şimdi mavideyiz. Maviyi tutuyoruz, mavi kanalına. Buradan buradaki kopyalama yerine getiriyoruz. Oraya bir zoom yapayım. Gördünüz. Tıkladım ve burada mavi kopya diye bir bölüm çıktı. Bütün işimizi aslında bu mavi kopya üzerinde yapacağız. Şimdi biz buraya hızlı seçim aracımızı alalım. Hızlı seçim aracının kısa yolu W kısa yolu, simgesi de şu an gördüğünüz. Burada artı aracımızı alıyoruz ve istediğimiz alanları, istediğimiz değil, ben şimdi size hangi alanları anlatacağımı, hangi alanları alacağınızı anlatacağım. Evet, anlatayım şu an hangi alanı, alanları alacağınızı. Eksi aracımızı alalım. Burada e, boşluk olan kısımları veya ince saç tellerini kesinlikle almıyoruz. Bu bizim işimizi zorlaştırmaz, e, dekupeyi yapmaz yani. Arkadaki renk kalır. O yüzden biz gene oraları almayalım derim.
Boşlukları da almıyoruz. Boşlukları da almayalım. Evet. E, fazla da almayalım. Bu sefer biraz renk kaybı yaşayabiliriz. İşte o yüzden ince telleri alın dedim. Renk kaybı e, az yaşarsınız. Ben hemen hızlıca yapıp geleyim. Evet. Şu anda yaptık. E, gördüğünüz gibi o boşlukları almadım. İnce saç tellerini de almadım. Şimdi buraları seçtik. Şimdi ne yapacağımızı hemen anlatayım. Buraya bir maske oluşturacağız. Ee, maskenin ana renkleri de bildiğiniz gibi maskenin ama siyahla beyazdır. Biz şimdi fırça aracımızı seçelim. Fırça aracının kısa yolu B, kısa yolu simgesi de şu an gördüğünüz. Siyah rengi alıyoruz. Siyah tamam diyelim. Siyah rengiyle e, şey istediğiniz kadar yapabilirsiniz boyutunu. Ve e, gönül rahatlığıyla da boyayabilirsiniz. Çünkü seçtiğimiz alanın dışına çıkmayacak. Sadece boşluk bırakmayın derim. O yüzden fırçanın boyutunu büyüttük. Tamam. E, şu anda oldu. İstediğimiz e, şeyi yaptık. E, o kısmı siyah boyadık. Şimdi biz bu siyah boyadığımızda ne yapacağız? Şimdi dekupeyi yapmaya geçiyoruz. Katmanlar kısmına geliyoruz. E, pardon pardon. Kanallardayız. C T R L'ye basarak şuradaki kutucuğa tıklayacağız. C T R L'ye basarak tıkladığımda gördüğünüz gibi her yeri seçti şu anda. İçeriği seçmedi sadece. Şimdi ne olduğunu anlatacağım. Saçları seçti farkındaysanız. Şimdi katmanlara geliyoruz. Alt tuşuna basarak şurada gördüğünüz maske simgesine tıklayacağız. Ama alt tuşuna basarak. Gördüğünüz gibi şahane bir dekupe yaptı. Renk kaybı hiç yok. Başka izlediğiniz yerlerde genellikle renk kaybı oluyor saçlarda kenarları incelt dediğinizde ama bunda kesinlikle renk kaybı olmuyor. Sadece buraya biraz profesyonel seçmeniz lazım. Şurada seçim yaptık ya. Bunu biraz profesyonel seçmeniz lazım. Eğer profesyonel seçer, seçerseniz şurada ufak mavilikleri bile hemen silebilirsiniz. Çok güzel bir video oldu. Umarım yarayışlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ich, ni, san, kaisu.